Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, Kayserispor maçı öncesi yaptığı açıklamada son dakikaya kadar devam ediyor transfer süremiz. Tabi devre arası çok kolay olmuyor. Çok oyuncu izledik, içimize sinen oyuncu yok dedi. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında Kayserispor'a konuk olacak olan Hatayspor çalışmalarını sürdürüyor. Osman Çalgın tesislerinde yapılan idmanın ilk on beş dakikası basına açık gerçekleştirildi. Isınma hareketleriyle başlayan idman dar alan ve beşe iki top kapma ile devam ederken son olarak taktik idmanı yapıldı. Antrenmanda açıklamalarda bulunan Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan şu sözlere yer verdi.
Takım halinde, milli takım halinde önce Fas'a dönüp oradan seyahat edecekler. Şu an yoldalar zaten. Yarın hepsi e, takım antrenmanında yer alacaklar inşallah. Evet, pozitifti ama negatife döndü. E, iki negatif aldıktan sonra zaten seyahat izni oldu. O en son çeyrek final maçından önce birkaç gün önce testi pozitif çıkmıştı ama şu an negatif. Valla işte bu arayı iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Hem e, antrenman eksikliği olan bazı arkadaşlarımızın e, durumunu biraz daha yukarıya çekmeye çalıştık. Hem sakat oyuncularımızın yine aramıza katılması, işte bu Afrika Kupası'ndan gelecek arkadaşlarımız da inşallah araya, aramıza katılırsa uzun zaman sonra inşallah tam kadro olabileceğiz. Ee, bir tek Samuel Adekugbe aramızda olmayacak. Kendisi daha milli takımda, e, dönüşü Cuma günü olacak. Bir de biliyorsunuz e, cezalı duruma düştü. Onun dışında tam kadro inşallah Kayseri maçında olacağız. Vallahi işte son dakikaya kadar devam ediyor transfer e, süremiz. Tabii devre arası çok kolay olmuyor. Çok oyuncu izledik. Çok içimize sinen oyuncu yoktu. Biz devre arası e, aramıza katacağımız oyuncuların bize gerçekten katkı sağlamasını, direkt katkı sağlamasını istiyoruz. Çünkü onları hazırlama e, durumumuz da yok. E, bu şimdi tecrübeyi Kahraba'da yaşadık. E, hazır değildi geldiğinde. İşte bu arada biraz daha yukarıya çektik ama e, onun için e, alacağımız oyuncu bize direkt katkı sağlayacak, yardımcı olabilecek oyunculara bakıyoruz. Şu an iki tane oyuncuyla çok ciddi bir şekilde görüşüyoruz. Birisi yerli, birisi yabancı. Eğer şartlar uyarsa istediğimiz şekilde onları aramıza katıp transferi kapatacağız. E, ikisinden belki biri de olabilir. Dediğim gibi bu süreç şimdi e, Avrupa'da biliyorsunuz bir de transfer dönemi kapandı. Oradan bazı fırsat transferleri de olabilir. Çünkü e, orada kulüp bulamayan, işte e, boşta olan veya kulübü tarafından belki e, kiralanmayı veya transferine izin verilen bazı oyuncular eğer fırsat olarak bize gelirse onları da değerlendirebiliriz. Biz biliyorsunuz Aralık ayında on üç on dört kişi antrenman yapma, e, dur, antrenman yaptığımız dönemler oldu. Bu da ister istemez hafta sonu maçlara bir şekilde yans-, yansıyordu. Hem e, kadro içerisinde alternatifsiz e, oyuncu grubu olması, antrenmanların sağlıksız olması, çünkü on üç kişiyle antrenman nereye kadar yapabiliyorsunuz? Çok sağlıklı bir hazırlık dönemi olmuyor.